Evet. Üçüncü elde edeceğimiz ders, geçen haftaki konulardan. Kadın için örtü, şerri örtü, öncelikle bir fıtrattır yani. Fıtrattan geliyor. Allah Azze ve Celle insan ve cin, şeytanlardan bu genç kızları, kadınları korur. Bu örtüyle. Buyuruyor ki Ahzab suresinde Allah Azze ve Celle, hani örtüyle ilgili inen ayetler, bunlardan biri de ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihin zâlike ednâ yurafne ve lâ yu'zeyn ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ey peygamber, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, örtülerini uzun cilbap, uzun baştan şöyle örtülen, şu vücudun tamamını örten dış örtüdür. Dış. Baştan itibaren örten dış örtü. Geniş, bol örtü. Bu dış örtülerini, cilbaplarını üzerlerine alsınlar. Zâlike yurafne. Bu onların tanınması için. Allahu Ekber. Neye karşı tanınacak? Yani bunlar mümin kadınlar. Bunlar iffetli kadınlar. Bunlar namusunu koruyan, bunlar çekinen, edepli, hayalı, salihe kadınlar diye bilinsin diye. Bak bak farka bak yani. Örtünen kadın böyle olmuş oluyor. En yurafne, arkasından da felâ yu'zeyn, eziyet edilmemesi için. Yani kadın örtüsünü aldığında, kuşandığında tam tesettür hani. Yani İslam'ın öngördüğü bir tesettüre büründüğünde, giydiğinde dar olmayan, şeffaf olmayan, bol olan, cicili buculu, boncuklu cilalı olmayan, sade renkli, illa siyah demiyoruz yani, sade renkli ve tamamen örten olduğunda onlar tanınırlar. Bunlar iffetli, namuslu, dindar, mütedeyyin. Mütedeyyin bir kadın, dindar bir kadın, muhafazakar bir kadın. Adını ne korsan koy. Ve onlara eziyet edilmez. Onlara sıkıntı verilmez. Çok nadirdir, binde birdir yani. Allah çok bağışlayan ve rahmet sahibidir.